Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. İkinci modülü almam neden şart? Neden bu kadar önemli ikinci modül derseniz. Bir kere ikinci modülde mucize enerjiyle çalışmayı öğreniyorsunuz. Mucize enerjiyle akut tüm ağrıları, tüm rahatsızlıkları dakikalar içerisinde dönüştürebiliyorsunuz. Örneğin başınız mı ağrıyor? Yani gerçi düzenli olarak Refik Korkmaz eğitimlerini uygularsanız siz şifaya vesile olduğunuzda siz de şifalandığınız için kolay kolay rahatsızlanmayacaksınız. İşin güzel bir tarafı da bu. Ama diyelim ki çocuğunuz, eşiniz, yakın çevrenizden bir insan ya da özel danışmanlık veriyorsunuz. Akut bir rahatsızlık var, akut bir ağrı var. Bu ağrıyı dakikalar içerisinde dönüştürebiliyorsunuz. Bunu mucize enerjiyle çalışarak yapıyorsunuz. Ayrıca tüm iç organlarının rahatsızlıklarını dönüştürebiliyorsunuz. Tüm kemik deformasyonlarını dönüştürebiliyorsunuz. Nedir bunlar? Tüm omurilik rahatsızlıkları, boyun fıtığı, bel fıtığı, skolyoz, boyun düzlüğü, bel çukurluğu, her şey. Fibromiyaljiyi dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. <clears throat> Kronik kas ve eklem ağrıları. O kadar değerli ki ikinci modül ve konuları mutlaka almanızı öneriyorum. Bu eğitim benden, isterseniz Ankara'da, isterseniz tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.